Herkese merhabalar. Bugünkü işleyeceğimiz konu ünlemler. Korku, pişmanlık, üzüntü, telaş, sevinç, şaşkınlık gibi aniden beliren duyguları anlatan sözcüklere ünlem diyoruz. Eyvah, camı kırdık. Burada eyvah kelimesi ünlem olarak kullanılmış ve cümleye telaş anlamı katıyor. Tüh be, son dakikada treni kaçırdım cümlesinde tüh be kelime grubu ünlem olarak kullanılmış ve cümleye üzüntü anlamı katıyor. Hey, çantanı unutma cümlesinde ünlemimiz olan hey kelimesi seslenme anlamı katıyor cümleye. Aa, ne kadar da değişmişsin. Burada şaşkınlık anlamı katıyor ünlemimiz cümleye. Hah, şimdi oldu işte. Beğenme, onaylama, vah, boşa gitti bütün emekler cümlesinde ise üzüntü anlamını görüyoruz. Evet arkadaşlar, bir uyarımız var. Aşağıdaki iki kullanım da noktalama açısından doğrudur diyor burada. Bildiğiniz üzere ünlem olan cümlelerin sonuna ünlem işareti koyuyoruz. Ama biz ünlem işaretini ünlem bildiren kelimeden hemen sonra da kullanabiliyoruz. Birinci örnekte ünlem kelimesinden sonra ünlem işareti kullanılmış ve cümle devam etmiş, sonunda nokta var. Bu kullanım doğrudur. İkinci cümleye bakıyoruz. Eyvah, ünlem bildiren kelimemiz, ardından virgül geliyor. Kitabımı evde unuttum. Cümle bitiyor. Cümlenin sonuna ünlem işaretini koyuyoruz. Bu şekildeki kullanım da doğrudur. Evet arkadaşlar, bir uyarımız daha var. Bazı sözcükler kullanımlarına göre ünlem olabilir. Komşular akşam gelecek cümlesinde burada komşular kelimesi isim. Ama cümleyi şu şekilde kullanırsak, komşular yetişin şeklinde kullandığımızda burada bir seslenme var. Bundan dolayı komşular kelimesi bu cümlede ünlem oluyor. Başka bir örneğe bakalım. Bırakalım da istediği gibi yaşasın cümlesinde yaşasın kelimesi fiildir. Yaşasın sınavı kazandım cümlesinde bir sevinç nidası olduğundan dolayı yaşasın kelimesi ünlem olarak karşımıza çıkıyor. Evet arkadaşlar, ünlem konusu bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayalım lütfen. Başka bir derste tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.